Arkadaşlar merhabalar. Bizi takip edenler bilir. Uzun yıllardır bu ekranlardan sizlere küresel politikaları, küresel plan ve projeleri ve bir avuç azınlığın dünyayı nereye götürmek istediklerini tek tek anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Değerli dostlar, bugün yine önemli bir projeden, önemli bir plandan bahsedeceğim. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben bir mektup niteliğinde burada analiz yaptım. Ve özellikle Mayıs iki bin yirmi dört yılına dikkat çektim. Neden dikkat çektim? Çünkü o tarih ulus devletlerin üzerinde bir iradenin oluşturulmak istendiği tarih ve o küresel pandemi tüzüğünü ulus devletlere onaylatarak Dünya Sağlık Örgütü'nü tek dünya devletinin Sağlık Bakanlığı haline getirmek istiyorlar. O yüzden bu çok çok önemli. Şimdi bunu yaparken devletleri köşeye sıkıştırmak, insanları korkutmak, itaat ettirmek, devletleri üstü kapalı tehdit ettirme adına, tehdit etme adına bir takım olaylar gelişiyor, bir takım açıklamalar yapılıyor. Şimdi sizlere işte bu açıklamalardan, bu üstü kapalı korkutmalardan bir tanesini daha ifşa edeceğim, açıklayacağım. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz kuş gribi meselesi uzun süreden beri dünyanın gündeminde ve tarihte kuş gribi vakaları olmuş mudur? Olmuştur. Yani tıbbi olarak işte H beş N bir olarak ifade edilen kuş gribi elbette e, kuş türü kanatlarda görülen bir hastalık, doğrudur. Ama bugüne kadar böyle aşırı derecede e, insanların hayatını alt üst edecek vesaire filan bir duruma rastlanmamış. Ve dolayısıyla hatırlayın tabii ki değerli dostlar, hep şunu tekrarlıyoruz. Bakın, hastalıklara karşı tedbirlerimizi alacağız. Hastalıklara karşı elbette tedavimizi olacağız. Dolayısıyla e, tedbirli olmakta fayda var. Fakat tedbirle işte insanları korkutmayı da birbirinden ayırmak lazım. Yani insanların bağışıklık sistemini düşüren en önemli şeylerden birisi korku. Korkutarak, insanları korkutarak bakın hem itaat ettiriyorlar hem de insanların bağışıklık sistemini düşürerek hasta olmalarını sağlıyorlar. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Şimdi bakın, Amerika'da son haftalarda inanılmaz bir propaganda başladı. Özellikle basın. Tarıyorum, e, dünya çapında ünlü gazeteler, medya kuruluşları kuş gribinden dehşet şekilde bahsetmeye başladılar. Ve özellikle ve özellikle İngiltere basını, Amerika basını bunun üzerine çok gidiyorlar. İşte Teksas'ta bazı önemli gelişmeler var.
Daha önce de sizlere Teksas üzerinden özellikle büyükbaş hayvanlar, çiftlikler, bunlara yönelik yangınları izledik. Bu çiftliklerde ciddi yangınlar çıkıyor, sabotajlar oldu ve bunların hiçbirinin faili de olmadı. Yani çiftliklere dönük biliyorsunuz bir e, proje var ve Avrupa'daki çiftçilerin e, bazı gösterileri, Avrupa'da ciddi anlamda gösteriler yaptılar. Niye? Efendim işte çiftçi, e, çiftliklere ve çiftçilere yönelik bazı kısıtlamalar, uygulamalar nedeniyle. Şimdi geçtiğimiz günlerde Amerika'da çok ciddi sayıda büyükbaş hayvan hayat, e, telef oldu. Ve bunun yanında e, şimdi de e, özellikle tavuk çiftlikleri, tavuk yetiştiricileri ciddi anlamda tehdit altında. Yangın çıkıyor. Daha bundan üç ay önce Teksas'ın en büyük e, tavuk çiftliğinde tam üç yüz milyon, bakın üç yüz milyon diyorum, yumurta e, üreten ve e, dünya çapında ciddi ihracat yapan bir çiftlik yanıp kül oldu. Ve dolayısıyla bunlar hiçbirisi tesadüf değil. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört yaklaşıyor. Yani Mayıs ayı yaklaşıyor. Şurada çok az bir süre kaldı. Bunu devletlere, yani küresel pandemi yasa tasarısını devletlere onaylatmak için belli ki bir şey geliyor. O gelmek zorunda. Niye? Korkutacaklar. Devletlere diyecekler ki bakın işte şu oluyor. İşte hani bir de X hastalığı vardı. Yani sanal hastalık. Şu anda olmayan varsayımsal bir hastalık. Ve bu biliyorsunuz e, Davos'ta masaya yatırıldı. Davos toplantısında simülasyonu yapıldı ve bilinmeyen hastalıklar üzerinden, hastalık üzerinden işte küresel çapta bir e, pandeminin olabileceği konusunda insanlar tırnak içerisinde uyarıldı. Ve şimdi başka bir uyarı yapılıyor. Değerli dostlar, e, Teksas'ta e, insana bulaşan bir kuş gribi vakası görüldü ve Amerika'da bunun yayıldığı haberleri aldı başını gidiyor. Ve çok daha önemlisi, yani kuş gribi, e, kanatlılardan insana geçen kuş gribi vakaları belki normal olarak görülebilir. Ama öyle bir iddia ortaya attılar ki nedir o? E, Teksas, Kansas ve Michigan'da inekler ve sütte görülen, tespit edilen kuş gribi vakalarına rastlanmış. Şimdi bu gerçekten çok önemli çünkü ilk kez hayvandan hayvana geçen ve özellikle ineklerde, sütte tespit edilen kuş gribi görülmüş. Şimdi ben bunu sizin bilgilerinize havale ediyorum. Zira bu ta- kanalı takip edenler, bizi takip edenler bilirler ki hep şunu söyleriz. Yapay et, yapay süt, yapay yumurta. Gerisini söylemiyorum. Gerisini söylediğimizde biliyorsunuz algoritma taramaya başlıyor. O yüzden bakın burada bir e, çok stratejik hamle var. Yani bir taşla üç kuş değil on kuşu birden vurmak istiyorlar. Niye? Doğal olan her şeyi yok etmek istiyorlar. Yani tanrılaşma projesini defalarca anlattık. O yüzden Yani sütte ve ineklerde bu kuş gribi görüldüğü ifade ediliyor ve dolayısıyla insanlara şunu, şu mesaj verilmek isteniyor. Bakın işte aman ha, aman ha. Onun yerine başka şeyler var. Yapay var ya, niye şey yapıyorsunuz, tedirgin oluyorsunuz ki diye böyle bir mesaj var. Şimdi ve ardından tabii ki bu tür vakalar, bu tür vakalar olaya ortaya çıktığında ekranları tutan ve dünya çapında korku salan kişiler de ortaya çıkıyor. O malum süreçte gördük. Bizim ülkemizde de vardı. Bütün dünyada da var. Şimdi bunda da ilginç bir doktor piyasaya çıktı ve bütün korkunun merkezi bu adam. Niye? Şimdi adını da söyleyeceğim. Niye? Çünkü kuş gribi konusunda e, ciddi araştırmaları olan, bu işle uğraşan, belli ki o aklın, o küresel ilaç firmalarının efendim işte üzerinde çalıştığı, finansörlüğünü yaptığı bir kişi olabilir. Adı Doktor Saresh Kapı, e, e, Kaçiputi. Kaçiputi. E, Saresh Ka, e, Kaçiputi. Şimdi bu kuş gribi vakalar üzerinde çalışıyormuş ve bu kişi, bu doktor diyor ki, bu doktor diyor ki eğer böyle devam ederse, yani e, kuşlardan ineklere, süte bulaşmaya devam ederse, ondan insanlara bulaşmaya devam ederse e, o malum süreçten yüz kat daha kötü bir e, salgına, salgınla karşı karşıya kalabiliriz. Böyle bir açıklama yapıyor ve bu açıklama bütün e, küresel basında yer alıyor. Bizzat dediğim gibi İngiltere basınında inanılmaz derecede ön plana çıkıyor. Hemen tabii Dünya Sağlık Örgütü geri kalır mı? Dünya Sağlık Örgütü de açıklamaya başladı. Neyi açıklıyor? Diyor ki Dünya Sağlık Örgütü bugüne kadar kuş gribine yakalananların yüzde ellisi öldü. O da aynı şekilde bir korku tabii, yüzde ellisi ciddi bir oran. Ve Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü, bugüne kadar hiç adını duyduk mu? Yani var ama duymadık. Şimdi devreye girdi. O da açıklama yapıyor. Durumun ciddi olduğunu ifade ediyor. Zira hemen ardından başka bir şey devreye giriyor. O da şu: Hong Kong A B D'den ithal edilen beyaz et ve yumurtayı yasaklamış. Yani ithalatını durdurmuş. Niye? Efendim aşırı derecede işte vakalar görülmüş ve dolayısıyla böyle bir şey var. Şimdi yakında, yakında diğer ülkeler de bunu durdurursa, durdurursa hiç şaşırmayın. Ve bu haberler köpürtülüp bizim ülkemizde de servis edilirse asla şaşırmayın. Şaşıracak bir şey de yok. Malum süreçte onun antrenmanını yaptılar çünkü biliyoruz. Ve e, değerli dostlar, bugüne kadar Amerika'da bu kuş gribinden bugüne kadar tam altmış beş milyon kanatlı hayatını kaybetmiş diyelim. İthaf, itlaf edilmiş, öldürülmüş, ölmüş. Şimdi dolayısıyla böyle bir süreçte karşı karşıyayız ve bu çiftliklerde oluyor diyor. Özellikle bunu köpürtenler, doktorlar, uzmanlar diyor ki bu hastalık, kuş gripleri çiftliklerde oluyor. E çiftliklerde tabii ki üretimin yapıldığı yerler. O yüzden de yani bunlara çok e, itidalli davranmak gerekiyor, yaklaşmak gerekiyor.
Ve de mesela e, Türkiye'de geçtiğimiz yıllarda özellikle iki bin yirmi iki yılında daha önce yaptığım analizde, analizlerde e, ciddi sayıda e, kanatlının öldüğünü ve yangın çıktığını, özellikle çiftliklerde, tavuk çiftliklerinde garip yangınların çıktığını, faillerinin bulunamadığını sizlere anlattım. Zaten Amerika'daki çiftliklerde çıkan yangınların haddi hesabı yok. Yani bakın sadece iki bin yirmi ikiye kadar tam iki yüz elli beş çiftlikte iki yüz elli beş yangın olmuş. iki yüz elli beş yangın. Şimdi böyle bir durumda, böyle bir durumda insan sormaz mı? Bunların failleri yakalanıyor mu? Yakalanıyorsa ne yapıyor? Neden çıkmış? Bugüne kadar ben okumadım. Özellikle büyük çiftliklerde çıkan yangınların failleri bir türlü bulunamıyor her ne hikmetse. Şimdi X hastalığından bahsettik değerli dostlar. Bakın X hastalığı ve bu hastalık üzerinden dünya çapında işte yeni bir pandeminin yaşanabileceği ve dolayısıyla devletlerin buna hazırlıklı olması gerektiği Dünya Sağlık Örgütü tarafından, Melinda Bill Gates Vakfı tarafından, Bill Gates tarafından sürekli e, ifade ediliyor, söyleniyor. Dediğim gibi elbette küresel pandemiler olur mu? Olur. Yaşanır mı? Yaşanır. Devletler bunlara karşı önlem alması gerekiyor mu? Evet, alması gerekiyor. Fakat bunların hepsini bir araya getirdiğinizde ve Mayıs iki bin yirmi dördü hatırladığımda küresel pandemi tüzüğünü e, incelediğimizde ki geçtiğimiz günlerde analizini yaptım. Bunları oturup derin derin düşünmek lazım. O yüzden bizim yetkililerimize de buradan çağrıda bulunuyorum. Çok dikkatli olmak lazım. Ve tarımsal faaliyetleri durdurma adına, tarımsal faaliyetlerini öldürme adına yapılan plan ve projeleri bakın mercek altına almalıyız ve bunlara itidalli yaklaşmalıyız. Uzmanlardan oluşan bir kurul oluşturup ki bu bağımsız kurul öyle ayarlamalı filan o malum süreçte e, televizyon televizyon gezen doktorlar gibi değil. Hakiki vatanını milletini seven ve nemalanmayan uzmanlardan oluşan bir ekip yapıp ona göre karar vermek lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.